Eskilerin çağında dünya biçimsizdi, sisle kaplanmıştı. Gri kayalıklar, kadim ağaçlar ve ölümsüz ejderhalar vardı. Fakat sonra ateş geldi ve ateşle beraber karşıtlık. Sıcak ve soğuk, yaşam ve ölüm ve tabii ki aydınlık ve karanlık. Hz. İsa'nın doğumundan beri 2000 yıldan fazla zaman geçti. İlk canlı atalarımızın evrilmeye başlaması üzerinden ise 4,5 milyar yıl. Evet, çok zaman geçti ama vücudumuzun fiziksel ve ruhsal hali neredeyse hiç değişmedi. Hala binlerce yıl önce mamut kovalayan atalarımız hayatlarında nasıl tatmin oluyorsa o şekilde aynı hormon ve sistemlerle tatmin oluyoruz. Sadece bu işin şekli değişti. Özellikle 19. yüzyılda sanayi devriminin doruğa çıkmasıyla gelen aydınlanma benim çok gıcık olduğum bir konudur. Bu dönemde insanlık olarak ekonomik yönden o kadar geliştik ki artık hayatta kalma mücadelesi vermek yerine hayatın kozmolojik ve felsefi yapısı hakkında sorular sormaya başladık. Her geçen yıl dünyada kıtlık ve fakirlik azalıyor. Belli başlı problem olan yerler hala var ki ülkemiz de bu durumda nasibini aldı bildiğiniz gibi. 19. yüzyıla gelelim. Bu dönemde insanların aydınlanmış olması çok güzel bir şey. Ama sevmediğim yanı ise aydınlanmayla beraber gelen pozitivist ve materyalist fikirlerin doruğa çıkması. İkinci Dünya Savaşı'na kadar insanlar olarak daima ileriye gideceğimizi düşünüyorduk. Nietzsche'nin dediği gibi Tanrı ölmüştü ve bizim artık bilimle ilerlememiz gerekiyordu. Bu mantıkta güzel bir şeydi. Kimseye de yanlış gelmedi. Ancak inançsız ve sınırsız bir şekilde gelen bilimsel ilerleme neredeyse sonumuz oluyordu. Daha demin dediğim gibi bu ilerleme dünya savaşlarıyla büyük bir duvara tosladı. Britanyalı tarihçilerin verilerine göre 1. Dünya Savaşı'nda Belçika'nın Flanders cephesinde 600 bin kişi öldü. 1915 Gelibolu cephesinde Osmanlı ve İngiliz taraflarında yarım milyon kişi. İkinci Dünya Savaşı'nda ise 55 milyon. Hani teknoloji bizi hep ileriye taşıyordu? Almanlar dünyanın ilk saldırı tüfeği Sturmgewehr'i yaparken bunu düşünmüyorlardı muhtemelen. Geriye köklere dönmemiz lazım arkadaşlar. Bizi ışık tutacak bir pusulaya ihtiyacımız var. Bilimde çığır açarken bir yandan evrimsel ve kültürel kökenlerimizi unutmamalıyız. Tüm bunların kanalımda yaptığım ilk oyun incelemesi olan Dark Souls'a ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle arkadaşlar, hayat herkes için bir kahramanlık öyküsüdür. Tıpkı bir film içerisinde kendi hikayenizi yaşarsınız. Bu bizim kodumuzda var. Sevdiğimiz ve yazdığımız tüm hikayeler bunlar üzerine kurulmuş. Hepsinin temeli kutsal kitaplara dayansa da binlerce yıl içinde evrimleşmiş ve belli kalıplar almışlar. Kahramanlık ve cesaret öykülerine hepimiz açız. Çünkü başka türlüsü olamazdı. Biz buna programlanmışız. Aydınlanma ve pozitivizm ile ilgili en büyük sıkıntım da işte burada. Bu aptal derecede materyalist kibir bizi biz yapan değerleri görmezden gelmemizi ve hayata çok mekanik bakmamızı sağlıyor. Ha öyle bakmak isteyen de olabilir ama bence bu çok aptalca bir bakış açısı. Dünden beri etrafımda çok fazla ciddi insan gördüm. Oturup bir roman okuyamayan, bir film izlerken kendini kaptıramayan. Onlar için tek önemli şey hayattan aldıkları tırnak içinde gerçek zevklerdi. Bu insanların haline acımadan edemezdim, hala edemiyorum. Felsefeden Dark Souls'a gelirsek. Detaya gireceğim ama Dark Souls bence hayatı bir eser formatına sıkıştırabilen birkaç üründen biri. Hayatımda yaşamın zorluklarını ve hayat yolculuğunu bu kadar iyi yansıtabilen çok az kitap, film veya oyun gördüm. Dark Souls hem nostaljisi, hem oyun formülü, hem de dünyası ve hikayesiyle tam bir başyapıt. Bu oyunla ilgili anılarım o kadar acı dolu ama bir yandan da o kadar tatlı ki. Tıpkı hayatımda yaşadığım tüm zorluklar gibi.
Bu oyundan çok şey öğrendim ve bu oyunda çok yol kat ettim. Tüm bunların detayına birazdan gireceğim ama videonun başında bunları belirtmem lazımdı. Çünkü Dark Souls bir klasik. Dark Souls 2011 yılında yayınlanmış bir aksiyon RPG oyunu. Zamanında 80'lerde Tokyo'da kurulan Japon stüdyo From Software tarafından geliştirilen Demon's Souls'un ruhani devamı olarak görülüyor. Yani ruhani diyorum çünkü mekanikler büyük oranda aynı olmasına rağmen Demon's Souls ve Dark Souls'un evreni bayağı farklı. Öncelikle hikayeden başlayayım. Şimdi oyunu oynayan arkadaşlar zaten bilecektir de oynamayanlar için ben yine söyleyeyim. Dark Souls çok muğlaktır arkadaşlar. Bu konunun ana hatları ve evrenin teması bellidir ama her şey destanvari bir kafada anlatılır. Boşluklar doldurulmaz ve sizin hayal gücünüze bırakılır. Yani evet, oyunda bir hikaye var. Çok sağlam ve derin bir hikaye ama hikaye size açıklanmıyor. Hikayeyi oyundaki diyaloglardan, eşya açıklamalarından ve çeşitli şeylerden keşfedip çözmeniz lazım. YouTube'da Dark Souls lore'unu anlatan bir sürü videonun olma sebebi de bu işte. Ki VaatiVidya bu video üreticileri arasında kişisel favorimdir. Oyuna gelirsek çözmeniz için hazırlanmış bir hikaye değil bu. Siz Dark Souls'a girdiğinizde bu evrendeki kozmik olayları anlamaya çalışan küçücük bir canlı gibi hissediyorsunuz. Hikayeyi anlamışsınız, anlamamışsınız oyunun umurunda değil. Yine de kabaca özetlemem gerekirse hikaye şöyle. Her şeyin başlangıcında dünya sisle kaplıydı. Yokluğun içinde taştan derili ejderhalar ve yüce ağaçlar vardı. Ejderhalar kim bilir belki de sonsuzluktan beri oradaydılar ve yaşam döngüleri değişmemişti. Ezeli bir stabilite içindeydiler. Tıpkı Tanrı dünyayı yaratmadan önceki evren gibi. Ancak bir gün karanlıkta büyük ruhlar belirdi. Dört büyük ruh vardı ve bu ruhların zuhur etmesiyle onlar üzerinde hak iddia edecek varlıklar da ortaya çıktı. Bu varlıklar dört büyük ruhu sahiplenerek inanılmaz güçlere vakıf oldular. Bunlar Güneş Lordu Gwyn, Ölülerin ilki Nito, Kaos'un efendisi Izalith Cadısı ve gözden kolayca kaçan Sinsi Pygmy. Bu dört varlık Lord Soul'ları ile birlikte dediğim gibi inanılmaz güçlere ulaştılar. Gwyn, Nito ve Izalith Cadısı bu güçlerini birleştirip ejderhalara meydan okumak için kullandı. Gwyn ateşin gücünü kullanarak ejderhaların ölümsüz derilerini parçaladı. Nito bitmek bilmez bir ölüm ve veba salgını başlattı. Izalith Cadısı ve kızları büyük ateş fırtınaları yarattı. Ve albino ejderha derisiz Sid kendi ırkına ihanet etti. Sid'in ihanetiyle beraber ejderhaların zayıflıkları da Gwyn ve diğer lordlar tarafından öğrenildi. Böylece ejderhaların soyu kurutulmuş oldu. Hepsi birer birer katledildi ve hayatta kalmayı başaranlar yüzyıllarca avlandı. Böylece ateşin çağı başladı. Dünyada artık ışık vardı. Bakın ışık diyorum, iyilik demiyorum. Dark Souls evreninde iyi ve kötü kavramları çok muğlak arkadaşlar. Yani evet, Gwyn ışık ve güneşin tanrısı olabilir ama bu onun iyiliği sembolize ettiği anlamına gelmiyor. Neyse, hikayeye döneyim. Ateşin çağının başlamasıyla dünyada uzun ve stabil bir dönem başladı. Gwyn'in diyarında refah ve zenginlik hakim oldu. Her lord kendi bölgesine hükmetti ve birbirlerine karışmadılar. Ama yüzlerce belki de binlerce yıl süren bu ilerleme dönemi insanların gelişiyle sekteye uğradı.
Başta bahsettiğim gibi lordlardan birini es geçtim, fark ettiniz değil mi? Sinsi Pygmy diye adlandırılan bu varlık dördüncü ruhu kendine alıp ortadan kayboldu. Karanlık ruh olarak adlandırılan ya da Dark Soul olarak adlandırılan bu ruh ile Pygmy'nin birleşmesi insan ırkının ortaya çıkmasını sağladı. Bundan sonra Pygmy'ye ne olduğunu bilmiyoruz ama karanlık ruhtan gelen soyu biz insanlar olmuşuz. İnsanların gelişiyle beraber ateş de sönmeye başladı. Zira Tolkien'in dediği gibi insanlar zayıftır ve aldatılmaları kolaydır. İnsanların gelişinin mi ateşin sönüşünü tetikledi yoksa ateşin zaten sönmekte olduğu bir muamma. Bu Dark Souls'un açıklamadığı pek çok detaydan bir tanesi. Ve bu gerçekten harika bir şey. Yani günümüzde oyunlar ve genel olarak medya ürünlerinin insanların elinden bebekmişçesine tutmaya çalışmasından ben nefret ediyorum arkadaşlar. Dark Souls ise oyuncuya biraz kaybolma ve amaçsız hissettirmesi vererek bunun tam aksini yapıyor. Ateşin sönmeye başlamasıyla karanlık da tekrar belirmeye başladı ve Undead laneti ortaya çıktı. Bu lanete tutulan kişiler ölümsüz oluyorlardı ama bunu iyi anlamda demiyorum. Eğer varsa öteki dünyaya geçemeyen bu kişiler her geçen süreyle beraber akıl sağlıklarını da kaybetmeye başladılar. İyice delirince Hollow haline geliyorlar ve tüm bilinçlerini kaybediyorlardı. Ancak hepsi bununla da sınırlı kalmadı. İnsanlar ve diğer mahlukat deliliğe her geçen gün yaklaştıkça Gwyn'in krallığı dengesizleşti, tekinsiz bir yer haline geldi. Güneşin efendisi ise ne yapması gerektiğini düşündü ve çözümü Dark Sign oldu. İnsanların karanlık ruhunu bir ateş çemberi içinde hapsetti ve lanetin önünü kesmeye çalıştı. Ayrıca Undeadler artık büyük kitleler halinde izole edilmiş hapishanelere gönderildi. Fakat bu da kesin bir çözüm olmadı. Bundan sonra ateş sönmeye yüz tutmuşken Lord Gwyn son çare olarak kendini ateşe kurban etti ve ateş çağını bir süre daha uzatmayı başardı. Ancak anlatıcımızın da dediği gibi Lord Gwyn'in fedakarlığına rağmen bile şu an sadece kıvılcımlar kaldı. Dünyanın karanlığa boğulması an meselesi. Gwyn öldü. Diğer lordlar da Undead lanetiyle beraber kendilerini kaybettiler. Tüm bu karmaşa içinde ateşin devam etmesini sağlamak için birinin çıkıp dört büyük lord ruhunu toplayıp ateşe kendini kurban etmesi gerekiyor. Bizim hikayemiz de burada başlıyor. Northern Undead Asylum'da uyanan karakterimizin özelliklerini ve ismini seçip oyuna başlıyoruz. Önümüzde büyük bir yolculuk var. Yolculuğun sonunda yapacağımız kararlar tüm dünyanın kaderini değiştirecek. Ateşe kendimizi kurban mı edeceğiz yoksa dünyanın yeniden karanlığa bürünmesine göz mü yumacağız? İnsanlık olarak karanlıktan geldiğimizi unutmayalım bu arada. Yani belki de artık kadere karşı direnmeyi bırakıp karanlığı kucaklamalıyız. Bu felsefi soruların hepsinin kişisel cevapları var ve Dark Souls'u en güzel yapan kısımlardan birisi de bu muğlaklık. Oyun boyunca dünyayı tanıyoruz ve bu süreç finalde yapacağımız seçim hakkında bizi düşünmeye sevk ediyor. Oyundaki bayıldığım bir diğer felsefe ise ki bence oyunun temel felsefesi bu: hayat. Dark Souls evreninin kucağına bırakıldığınız andan son boss Gwyn'i alt ettiğiniz ana kadar aslında farkında olmadan insan hayatının ve doğasının bir yansımasını görüyorsunuz. Ve bu bence oyunun yaptığı en başarılı şey. Dark Souls'da yıllar içinde tekrar tekrar dönmemi sağlayan bir şey varsa o da oyunun hayatı mikro bir biçimde simüle ediyor olması. Görece çıplak, güçsüz ve cahil bir şekilde Asylum'da başlıyorsunuz. Yol boyunca küçük moblarla, orta seviye bosslarla ve koca tanrılarla yüzleşeceksiniz. Oyuna gerçek bir ilerleme hissi hakim. Ya odak o kadar yerinde ki From Software'in bildiğimiz anlamda ara sahneler ve hikaye öğeleri olmadan bu akış dengesini sağlamış olması muazzam. Oyunun neredeyse hiçbir noktasında yerinize sayıyor veya gereksiz zindanlarda ilerlemeye çalışıyor gibi hissetmiyorsunuz. Elden Ring'in aksine.
Dark Souls yapılırken belli ki büyük bütçe kısıtlamalarıyla karşılaşmış. Özellikle oyunun son çeyreğindeki bölgelerin detay ve cila yoksunluğu gözünüze çarpmaya başlıyor. Zira bu oyun 2011'de yayınlandığında Elden Ring veya Sekiro gibi devasa bütçelere ve krediye sahip değildi. Bu yüzden yönetmen Hidetaka Miyazaki ve ekibinin ellerindeki kaynakları en verimli şekilde doğru yerlere serpiştirerek kullanmaları lazımdı. Bu yüzden mazur görülebilir bir durum ama yine de bu Lost Izalith, Ash Lake, Great Hollow ya da Demon Ruins'in ne kadar yarıda kalmış hissettirdiği gerçeğini değiştirmiyor.
Arkadaşlar, video oyun geliştiriciliği sandığımızdan daha zor. Küçüklüğümden beri bu sektörde ben bir iş bulmak istiyordum. Evet, bu arada burayı kaydederken hastayım. Ve umarım ileride böyle bir iş bulabilirim. Ama oyun geliştirme aşamalarının sandığımdan daha karmaşık ve zor olduğunu öğrenince ben bayağı şaşırdım. Daha geçenlerde Dragon Age Inquisition oynuyordum. Bir süredir fantastik ortaçağ temasında bir eser tüketmek istiyordum ve oyunun mükemmel olmadığının da farkındayım. Ama özellikle ilk birkaç haritanın kaliteli yan içeriklerden yoksunluğu cidden gözüme battı. Bu günümüzde video oyunlarında giderek daha sık gördüğümüz bir durum bu arada. Geliştiriciler sırf açık dünya yapmak ve bakın oyunumuz ne kadar büyük diyebilmek için haritayı haddinden fazla büyütüyorlar. Bu devasalıktaki haritaları kaliteli içeriklerle dolduracak zamanları ve kaynakları da olmadığı için etrafı çiçek böcek toplamak, düşman kampı temizlemek veya çeşitli kulelere tırmanıp haritanın sesini kaldırmak gibi boş ve salak şeylerle dolduruyorlar. Elden Ring gibi birinci sınıf oyunlarda bile bu gereksiz yan etkinlikleri görebilirsiniz. Bu tarz tatsızlıkları görünce söylenmekte haklıyız. Çünkü günümüzde yeni çıkan standart bir oyunun fiyatı 70 dolar gibi uçuk bir fiyattan başlıyor. Ama burada herkesi biraz ben sağduyuya çağırıyorum. Biliyorum çünkü ben de sık sık böyle şeylerden şikayet ediyorum. Özellikle orta seviyede keyif aldığım oyunlarda böyle filler angarya işler cidden gözüme batıyor. Eğer oyunun spesifik birkaç özelliğine kendimi kaptırdıysam genelde buraları çok sıkılmadan aşabiliyorum ama yine de boktan bilirim bu. Dediğim gibi Dark Souls özellikle son çeyreğinde video oyun geliştiriciliğinin büyük günahlarından pek çoğunu işliyor. Bitmemiş haritalar, belli kısımlara özel müzik yoksunluğu, anlamsız uzunluktaki koşular ki bunların oyunun süresini artırmak için yapıldığı bariz. Tüm bu noksanlıklara dönüp bakınca Dark Souls'un ne kadar demek istesem de mükemmel olmadığı bariz. Oyun kesinlikle bir başyapıt ama belli kısımları yarım kalmış bir başyapıt. Lordran'da Undead Burg'un kasvetli mahallelerinde gezerken bir kiliseye denk geleceksiniz. Buradaki hiç de fena olmayan şövalyeleri ve mini boss'u kesin. Sonra asansörden aşağı inin. Aşağı inerken sanki unutmak üzere olduğunuz bir rüya gibi benzer bir tınıyı duyacaksınız. Ve bu müziğin nerede çaldığını beyniniz yavaşça çözmeye çalışırken karşınızdaki bölgenin adı bir anda belirecek. Firelink Shrine. Undead Burg'den Firelink Shrine'a açılan kısa yolu keşfetmek oyunun size bir ödülü. Buraya kadar sabrettiniz. İkinci oynanışınızda çok kolay gelecek olsa da ilk seferde zorlandığınız düşmanları kestiniz ve zorlu bir mücadelenin ardından oyuna başladığınız yere döndünüz. Undead Burg'den Firelink Shrine'a dönüş kısmı oyunun kesinlikle en akılda kalıcı kısımlarından biri ki bence en akılda kalıcı kısmı bu. Bu kısa yolu keşfettikten sonra oyuna daha bir saygıyla bakmaya ve her tarafını didik didik etmeye başlıyorsunuz. Sonuçta bunun gibi başka sırlar da olabilir ki var ama hiçbiri bu kadar etki yaratmıyor bu arada. Yine de bu kalitede bir bölüm tasarımını görmek özellikle 2011 gibi bir yıldaki bir oyundan gözlerimi gerçekten yaşartıyor. Ya evet lan diyorum. Oyun sektöründe hala böyle adamlar var.
Gençler, dünyada korkulacak birkaç tane ulus vardır. Askeri ve mühendislik dehalarıyla dünyayı pek çok kez ele geçirmeye çalışmış Almanlar. Denizleri ve deniz aşırı devasa bir imparatorluğu yüzlerce yıl yöneten Britanyalılar. İlk modern Avrupa'yı ve Müslüman devlet olan ve mutlaki bir yönetim biçimiyle 600 yıl ayakta kalan Osmanlılar bunlardan bazıları. Japonlar ise benim hep ilgimi çeken bir millet olmuştur. Bizim nesildeki kızların Koreli bebek yüzlü çocukları sevmesine hep gıcık olmama rağmen uzun süredir bir Japonya sevgisi hakim bana. Animeleri falan çok sevdiğimden de değil bu arada. Yani JoJo dışında çok sevmiyorum. Adamların çok ayrı felsefeleri var. Japon İmparatorluğu tarihte Asyalıların yükselen batıya yetiştiği ve emperyalist görevleri kendilerine de adadıkları nadir devletlerden birisidir arkadaşlar. Etraflarındaki Çin, Mançurya veya Kore gibi devletler gibi veya yine bir doğu ulusu olan Osmanlılar gibi batıdan geri kalmadılar. Zira hem küçük hem de belli zengin kaynaklardan yoksun bir yer olmasına rağmen Japonya tarihte hep çok önemli bir yere sahip olmuştur. Sengoku döneminden 2. Dünya Savaşı'na kadar Japon tarihi gerçekten çok hayranlık verici arkadaşlar. Bu abiler zamanında Moğollara karşı direnen Memlüklerin yanında tek ulus bu arada. Günümüzde ise oyun sektörü ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Amerikan oyunları ve Japon oyunları. Bilmiyorum hiç fark ettiniz mi ama bu iki ülke dışında herhangi bir ülkeden oyun görmüyorsunuz. Amerika'yı anlıyoruz hadi. Kültürün ve ekonomik zenginliğin aynı zamanda özgürlüğün memleketi olarak anıldığı için oradan iş çıkması çok normal. Diğer ülkelerden çok oyun çıkmamasının sebebi de zaten buradaki insanların Amerika'ya, sektörün kalbine beyin göçü yapması muhtemelen. Ama Japonlar? İlginç bir şekilde Japon kültürü ve teknolojisi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra aldıkları ağır yaptırımlara ve yenilgiye rağmen şaha kalktı. Şu anda benim en çok ilgimi çeken oyun yapımcıları hep Japonya'dan mesela. Hideo Kojima, Hidetaka Miyazaki, Morimasa Sato başta gelen yönetmenler olmak üzere Capcom, Kojima Productions ve From Software'de sıkıca takip ettiğim oyun şirketleri. Adamların kültürü oyun yapma felsefelerine de yansımış. Japon oyunları ayrı bir ton ve ruh barındırıyor. Genelde Amerikan işlerinden daha dolu dolu ama yavaş oluyorlar. Bu oyunlara biraz sabır göstermeniz lazım. Zira potansiyel 10 veya hatta 15 saatlik ortalama bir oynanışın arkasında saklı olabiliyor. Yakuza veya Metal Gear serisi bunun bir örneği mesela. Derindeki altını bulmak için bazen uzun sürebilen bir sabır göstermeniz ve kazmanız lazım. Dark Souls'da bir Japon işi olduğunu anında gösteriyor size. Diyaloglar ve lore klasik Hollywood saçmalıklarından kat kat daha güzel. Oynanış oldukça zorlayıcı ama tatmin edici. Keşif herhangi bir oyunda gördüklerimin en iyilerinden ama hepsinden öte bir şey var. Gizem. Oyun çok gizemli hissettiriyor. Hikayesini geleneksel yöntemlerle anlatmamayı tercih etmesi, ufak yaratıkları keserek başlamanız ama sonra tanrısal varlıklarla mücadele etmeniz sanki kutsal bir görevde olduğunuz hissini veriyor size. İsa ya da Musa gibi yani. Bilemediğiniz bir evrenin sezilerini ve küçüklüğünüzün korkutuculuğunu hissediyorsunuz. Daha bir Bloodborne seviyesinde değiliz ama Dark Souls kozmik korkuyu bence hissettirmeyi çok iyi başarıyor. Gezdiğiniz bölgeler buraya ait binlerce hatta on binlerce yıllık bir tarihin anılarını gösteriyor. Burası ilk Undead tımarhaneden salınmadan önce de vardı ve oyunu tamamlayıp görevinizi bitirdikten sonra da burada olmaya devam edecek. Gerçek bir açık dünya oyununun oyuncuya aşılaması gereken şey bu arkadaşlar. Evet, oyununuzda göze harika gelen mimari ve inanılmaz müzikler koyabilirsiniz. Ama kurduğunuz evrene gerçek bir ruhaniyet hissi aşılamak apayrı bir şey.
Özellikle Assassin's Creed veya videonun başında bahsettiğim Dragon Age bunun çok iyi örnekleri. Bu oyunlar dijital turizm ve arkeoloji açısından birer sanat eseri ve hepsi iyi olmasa da tüm Assassin's Creed oyunları zannımca deneyimlenmeyi hak ediyor. Antik Yunanistan, devrim dönemi Fransa'sı veya korsanlık dönemi Havana'sını gezmek çok güzel. Buraları gezmek oyuna ek bir katman yüklüyor ama etki olarak Dark Souls veya GTA serisinin yanına bile yaklaşmıyor. Aksine bu haritalar kendi başına var olabilen yerler yerine oyuncunun yapacağı uyduruk yan etkinlikleri dolduran birer kum havuzu hissi veriyor. Ki öyleler. Lordran böyle değil ama. Dark Souls değil şu an çıktığı dönem için bile etkileyici grafiklere ve teknik özelliklere sahip değildi. 2011 yılı Modern Warfare, Witcher 2, Uncharted 3 ve Battlefield 3 gibi görsel şölenlerin yılıydı. Dark Souls'un cilvesi ise görece küçük bütçesiyle bu oyunların hepsinden daha akılda kalıcı lokasyonlar yaratmasıydı. Evet, Witcher 2'den bile daha akılda kalıcı. Bu bütçe sıkıntısına rağmen Lordran tarih ve ruhla dolup taşıyor. Heykel sütunlarının yargılayıcı bakışları, müziğin verdiği rahatsızlık ve gizem hissi, oyunun geneline hakim karanlık bir ton. Oynanışa gelirsek, mekaniklerden genel olarak bahsetmiştim ama tipik bir Souls oyununun parladığı nokta tabii ki boss savaşlarıdır. Bu oyunda kesinlikle serinin en iyi bossları falan yok. Zira serinin en iyileri zannımca 3. oyunda. Ama buradaki bosslar da yine oldukça iyiler. Zamanlarına göre inanılmazlar hatta. Mekanik olarak zayıf olanların bile genellikle atmosferleri harika. DLC bossları ise serideki gerçekten en iyi bosslardan. Hikayesini öğrendikten sonra uzun bir süre rol model aldığım Sir Artorias, buram buram Bloodborne betası kokan ve oyunun hantallığına göre fazla hızlı saldıran Manus. Yenmek için ufak bir hikayesel flavor barındıran Ejderha Kalameet oyundaki kesinlikle en iyi bosslar. Şahsen benim oyundaki favorim Artorias. Bu favorilik karaktere olan sempatimden ve fanboyluğumdan geliyor olabilir ama Artorias gerçekten oyunun sınırlarını zorlayan bir savaş. Fark ettiyseniz oyunun hantal olduğundan bahsetmiştim. Eğer Dark Souls oyunlarını sırayla oynarsanız oyunların kademe kademe hızlandığını ve Dark Souls 3'te mükemmel bir seviyeye ulaştığını göreceksiniz. Artorias Savaşı ise tıpkı Manus gibi oyunun mekanik sınırlarının zorlandığını hissettiriyor. Bazı hareketlerinden kaçmak cidden çok zor. Şövalye atik ve agresif. Tıpkı Sekiro'daki savaşlar gibi gerçek bir kılıç düellosu hissi veriyor bu. Tabi büyücü oynamıyorsanız. Ya büyücü oynuyorsanız izlemeyin abi bu videoyu. Dark Souls 1'in genel kontrol şeması çok rahat değil açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse bu oyunlarda koşma ve zıplama hep garip hissettirmişti ve en çok sırıtan da gerçekten bu oyun. Zıplamak için koşma tuşuna basılı tutarken L3'e basmanız lazım. İngilizlerin deyimiyle clunky yani kabız olan bu mekanik zamanında oyuncular tarafından o kadar taşak malzemesi oldu ki diğer oyunlarda bu tür platforming denebilecek kısımları iyice azalttılar. Ki iyi de oldu zira ölümün bu kadar kritik olduğu bir oyunda sırf mekaniklerin dandikliği yüzünden mal gibi aşağı düşmek bayağı sinir bozucu oluyor. Bu arada size bir tavsiye, şuradaki eşyayı almayın abi. Oyuna her tekrar başladığımda alışkanlıktan dolayı gidip alıyorum ama gereksiz bir stres amına koyayım. Yanlışlıkla düşmeniz çok olası ve buna rağmen bile sonuçta elinize geçen eşya oyundaki en kullanışsız şeylerden biri. Ring of Sacrifice. Çöp amına koyayım. Atmosfer, hikaye, lore, müzik, iyi bosslar, yer yer garip hissettirse de klasikleşmiş bir kontrol şeması ve bunların hepsini Magnum Opus edasında birleştiren, hepsini lezzetli bir biçim bir araya getiren bir DLC.
Diyeceklerim hepinize uçuk gelecek ama dürüstçe inandığım şeyler bunlar. Video oyun sektöründe Dark Souls'un yeri bence hep ayrı olacak. Oyunlar bir medya sektöründen öte bir şeye evriliyor artık. Tıpkı kitaplar, filmler ve müzik gibi birer sanat eserleri haline geldiler. Hala genel kanı oyunları bu diğer sanat türlerinin altında görse de zamanla tiyatrodan sinemaya geçerkenki önyargı nasıl kırıldıysa oyunların diğer sanat formlarına eşdeğer birer sanat eseri olarak görüleceği zaman da bence çok uzakta değil. Ve tüm bunlara binaen inanıyorum ki Dark Souls ileride tıpkı iki şehrin hikayesi, Karamazov Kardeşler, Don Quixote, Monte Cristo Kontu, Wish You Were Here, Dark Side of the Moon, Stairway to Heaven, Dark Knight, Pulp Fiction ve Interstellar'ın sektörlerine yaptığı etkiyle ve benzer sanatsal değerle hatırlanacak. Arkasından gelenlerin önünü açacak bir yol gösterici. Gerçek bir sanat eseri. Bunun için söylüyorum ki Dark Souls bir klasik.